Evet arkadaşlar, yine bir güneşli gün daha beraberiz.
Evet. Bugün abim aşağı inmedi.
Niye? Tacın çok güzelmiş.
Evet, bunu biz marketten aldık. Çok siyah, siyah.
Çantanda, çantada ne var?
Evet, çantamda şey var, takıldı. Bak, şu var Popit. Bak, evet.
Popit. Hmm. Hmm.
Bir tane böyle bir şey var. Bu ne sence?
Hmm. Hoparlör mü? Wow.
Süreyim mi aç arabamı?
Çok hızlı sürüyor yani. Allah. Güneş, sen ehliyeti önümüzdeki sene alırsın herhalde. Vay.
Çarpacaktım.
Evet.
Bakın gelin bir bana. Bak şurada onun gaz basma şeyi var.
Evet.
Bakın içine gaz basma şeyi var bakın.
Evet. Allah.
<laughs> Şuraya çıkayım mı? Çekeyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar içime çıkabilir miyim?
Tabii ki. E, hayır.
Tamam çıkarım.
<laughs> Hayır. Allah. Çok güzel. Geri gel. Hı. Usta şoför olur ha. Neydi şoför hamiyet miydi? Nebati. Nebati. Arkadaşlar geçtiği yerlere bakın ya. Vallahi. Ben düşecek diye korkuyorum.
Arkadaşlar benim yeni ayakkabımı gördünüz mü? Benim yeni ayakkabımı gördünüz mü?
Wow. Tokan da yeni gibi sanki.
Ne?
Tokan da mı yeni?
Ne?
Toka. To Toka Boka.
Ne? Ne?
Toka Boka neydi ya? Oyundu değil mi?
Evet hayır.
Ne oyunu?
Saç kesme şeyi.
Yemek değil miydi?
Yok. Bir yemek vardı.
Aa, sen bugün hastaneye gittin.
Evet.
Ne yaptın hastanede, anlatır mısın?
Serum yaptı bana ama çok zor.
Ne yaptı?
Serum.
Serum değil be, kan aldılar.
Evet sen.
Evet, niçin kan aldılar?
Sen mi dedin? <laughs> Acıyor ya, gidiyorum.
Kan değerlerini ölçmek için. Tamam, tamam, dur. Arkadaşlar Güneş sizi çok seviyor. Abone olursanız seviniriz.
Buradan geçemem.
Değişik farklı videolarla yine karşınızda olacağız.
Baba sen sessizlik Buradan geçemezsin. Geçemez galiba de.
Galiba buradan geçemez. Ama geçti.